Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Genel izleyici.
Estetik kaygıların ön planda olduğu günümüzde ortodontik tedavide görünmeyen ama etkili çözümler giderek daha fazla tercih ediliyor. Şeffaf plaklar da bu ihtiyaca yanıt vererek diş teli dönemini geride bırakıyor. Peki diş tellerine modern bir alternatif olarak sunulan şeffaf plak tedavisi nedir ve ne gibi avantajlar sağlar?
Şeffaf plak tedavisi, teller kullanılmadan yaptığımız takıp çıkarılabilen bir ortodontik tedavi yöntemidir. Bu tedavi sırasında hastalar plaklarını rahatlıkla takıp çıkarabildikleri için dilediğince yiyip içebilirler. Şeffaf plak tedavileri günümüz teknolojileri yardımıyla hastaya daha ilk muayenesinden itibaren tedavisinin ilerleyen sürecinde nasıl gözükeceği konusunda yardımcı olmaktadır. Kliniğe gelen hastalardan alınan 3 boyutlu taramalar yardımıyla hastaların dişlerindeki çapraşıklıklar, çene ilişkilerindeki bozukluklar ve bunun gibi birçok teknolojik imkan sunuyor şeffaf plak tedavileri. Şeffaf plak tedavileri 7 yaşından itibaren ileri yaşlara kadar yapılabilen bir ortodontik tedavi yöntemidir. İlk olarak hastanın dijital tarayıcılar yardımıyla ağız içi taramaları alınır. Daha sonra aldığımız taramaları dijital ortama aktararak hastanın yüz yapısına en uygun olacak şekilde tedavi planlamaları 3 boyutlu ortamda yapılır. Daha sonrasında hastayla karşılıklı iletişimde olup hastanın da kendisine tedavi sürecinin nasıl ilerleyeceğini gösterdikten sonra tedavi planı onaylanır ve plak teslim süreci başlar.
Şeffaf plak tedavisinde süreç kişiden kişiye değişiklik gösterebiliyor.
Tedavi süreci her hastadan hastaya değişiklik göstermekte olup plak değişim sıklığı 7 ila 10 gün aralıklarla yapılmaktadır. Bu tedavinin içerisinde örneğin hastanın özel bir günü var. Bu özel güne mahsus olmak kaydıyla plaklarını kısa süreli de olsa çıkarıp sosyal hayatına rahatlıkla devam edebilmektedir. Bu şekilde geleneksel olarak yaptığımız ortodontik tedavilerden bariz bir şekilde ayrılmaktadır. Şeffaf plak tedavilerinde hastalar plaklarını çıkartıp dişlerini fırçaladıkları için çok daha etkili ağız bakımını yapabilmektedirler. Bu da ağız içindeki dokuların hijyeninin sağlanmasına daha büyük katkı sağlamaktadır. Şeffaf plaklar haftalık ya da 10 günlük süreçlerle değiştirilen tedaviler olmakla birlikte 6 ay ile 18 aylık tedavi süreçlerinde pek çok ortodontik rahatsızlığı tedavi edebilmektedir. Tedavinin sonrasında yaptığımız koruyucularla tedavinin tekrar eski hale gelmesini önlemekteyiz.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.